Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye'nin starı Ajda Pekkan yılbaşı programı için birçok dolarları geri çevirdi. Sebebine gelince ciğerimiz acıdı ve bizler kanalımız olarak çok üzüldük ve kendisini tebrik ediyor ve haberin detaylarına geçiyoruz. Türkiye'nin süperstarı, yıllara meydan okuyan güzelliği, bitmek bilmeyen enerjisi ve sahne şovlarıyla hepimizin hafızasına kazınan o dev isim Ajda Pekkan. Her yılbaşı gecesi kanalların, mekanların peşinde koştuğu, sahnede görmeye alıştığımız o ışıltılı kadın. Ancak bu yılbaşı o ışıklar her zamanki yerinde yanmadı. Milyonluk teklifler, rekor ücretler ve şaşalı kutlamalar hepsi bir kenara itildi. Peki ama neden? Çünkü bazen hayat en büyük starı bile sahneden indirip gerçeği tam ortasına bırakır. Ajda Pekkan bu yıl başında astronomik konser tekliflerini elinin tersiyle itti. Rotası ne Kıbrıs'tı ne de lüks oteller. Rotası canından çok sevdiği kardeşi Semiramis Pekkan'ın yanıydı. Biliyorsunuz Semiramis Pekkan bir süredir amansız bir hastalıkla, kanserle mücadele ediyor. İşte tam bu noktada o ulaşılmaz süperstar kimliği bir kenara bırakılıyor ve karşımıza sadece abla Ajda çıkıyor. Düşünsenize, bir yanda milyonların alkışı ve servet değerinde paralar, diğer yanda ise kardeşinizin sessiz mücadelesi. Ajda Pekkan'ın bu kararı bizi şunu bir kez daha hatırlattı. Şöhretiniz ne kadar büyük olursa olsun alkışlar kesildiğinde sığınacağınız tek liman ailenizdir. Kardeş, insanın canının yongasıdır derler. Ajda Hanım kardeşinin elini tutmanın, ona yanındayım demenin dünyanın bütün sahnelerinden daha değerli olduğunu gösterdi bizlere. O parıltılı kostümlerin içinde atan kalbin kardeşi için nasıl endişeyle çırpındığını hissetmek mümkün mü? Belki de Semra Hanım'ın bu zorlu savaşında en büyük ilacı ablasının varlığı olacak. Para her şeyi satın alabilir belki ama bir kardeşin şefkatli bakışını, zor günde uzanan elini satın alamaz. Ajda Pekkan bu yıl başında şarkı söylemedi belki ama yaptığı bu fedakarlıkla insanlık dersi vererek en güzel şarkısını kardeşlik adına söyledi. Biz de buradan Semra Pekkan'a acil şifalar diliyoruz. Umarız bu zorlu süreci ablası Ajda Pekkan'ın desteğiyle en kısa sürede atlatır. Siz Ajda Pekkan'ın bu kararı hakkında ne düşünüyorsunuz? Para mı, kariyer mi yoksa aile mi? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve Semra Hanım için dualarınızı eksik etmeyi, etmemeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın.